İyi günler Emine Hanım.
İyi günler.
Anatomi Sağlık Merkezi'ne hangi şikayetlerle geldiniz?
Çok kiloluydum, dolanamıyordum. Dizlerim ağrıyordu, namaz kılamıyordum. İyiyim şimdi elhamdülillah kızım.
Buraya geldiğinizde kaç kiloydunuz Emine Hanım?
yüz bir kiloydum.
yüz bir kiloydunuz. Peki şu an kaç kilosunuz?
Şu an seksen dört kiloyum. Hafifledim, yenildim.
Peki vücudunuzda ne gibi değişiklikler oldu?
Vücudumda çok yenilme oldu. Hafifledim, her yere gidebiliyorum ayaklarımla. <laughs>
Peki Anatomi Sağlık Merkezi'nden ve diyetisyenimizden memnun musunuz?
Çok memnunum, Allah'a şükürler olsun. Sizlerin sayesinde bu hallere geldim.
Peki bu videoyu izleyecek olan arkadaşlarımıza ne önerirsiniz?
Bu, bu videoyu izleyecek arkadaşlarımıza mutlaka gelip burayı görmelerini, tedavi olmalarını isterim. isterim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok hafifledim. Kendileri de gelip hafiflesinler.
Çok teşekkür ederiz Emine Hanım.
Sırtımdan büyük bir yük gitti.